Niye bizi Batı'nın yöneticileri kıskanıyor? İşte bundan kıskanıyor.
Ben Avrupa'da yaşıyorum. Dünya herkes kıskanıyor onu.
elli senedir Almanya'dayım.
Danimarka bizi kıskanıyor mu?
Kıskanıyor.
Biz Avrupa'dan üstünüz bakın.
Kıskanıyor. Kıskanıyorlar, evet.
Ya ben burada açlık çekiyordum.
Biz Almanya'dan imreniyoruz Türkiye'ye.
Sabun kuyruğu, ekmek kuyruğu bilmem ne var. Şimdi Tayyip geldi, her şey bol.
Avrupa kim ya? Ben Avrupa istemiyorum ya.
Bir de yurt dışının kıyaslarsanız adamlar ne kadar aç, oradaki kazanmış olduklarını Türkiye'de harcıyorlar.
Putin bile bizinin yani.
Tuvalette bilmiyorlar Avrupa.
Yurt dışından Türkiye'yi şu anda parmakla gösterilir bir şekilde.